Arkadaşlar, bugün ben size bir fox öğreteceğim. Bu fox kardeşimiz size anlatacak. İşte bu fox böyle bir fox.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir fox göstereceğim. Önce fox'u gösterelim. Gördüğünüz gibi bu kart. Kırmızı yürek tuz. Şimdi ise dama kerpiç.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım. Sihri yaptım. Şimdi ise sihrin hilesini öğreteceğim. Arkadaşlar böyle tutuyoruz. Böyle görüyorsunuz. Buradan böyle yapıyoruz. Ve böyle böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu çabukça yapsanız harika olacak. Bu Fox'un hilesini bildiniz arkadaşlar. Şimdi ise ben başka bir Fox göstereceğim size. Siz böyle bir Fox yapabilirsiniz. Bir beyaz bir kara, bir beyaz bir kara. Koya koya böylesine siz koyun. Ondan sonrasında ben böyle yapacağım. Siz önce koy, koyuyorsunuz. Böylesine. Merak etmeyin, sonra düzelteceğiz. Bunu düzelteceğiz arkadaşlar. Şimdi iyice hileye bakın siz. Dikkatiniz yalnızca burada olsun. Bu hile güzel bir hile. Aslında bunu arkadaşlar eğer birinin yanında yapmak isterseniz önceden hazırlanmanız gerekiyor. Önceden hazırlayın. Böyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Böyle içine yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bakın. Gördüğünüz mü? Şimdi bakın. Aslında burada kamerada iyi görünmüyor diye arkadaşlar. Siz bunu öyle yapın. Yani biraz arayla. Kamera iyi değil, görünmüyor arkadaşlar. Bunun için sizden özür dileriz. Ama siz bu hileyi yapsanız iyi olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Yani birini aldatmakla olur bu hilede. Biraz da ara koyuyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle ve bakın. Hepsi kırmızı değil mi? İyi bakın arkadaşlar. Hepsi kırmızı. Bakın arkadaşlar, hepsi kırmızı. İyi bakın. Bir de bakın. Şimdi ise hepsi kara görünecek. Siyah. Hepsi siyah değil mi arkadaşlar?